Şu anda 3-4 horoz da sınırda. Kendi sınırlarında. <laughs> Lan bir şey oldu var ya, hepsi birbirine girecek. Şurada Akbey'imiz var. Akbey gelme aslanım. Bu artık geliyor. Çok manyak bir hayvan. Şurada göstereyim. Efe'miz var. Allah. Yine bir şey alan kavgasını ayıralım be. Oğlum senin alan kavgası neyine lan? Bu arkadaşlar çok yaşlı bir horoz. O yüzden hani gideri var hala ama pes etmiyor. Yenildiği halde pes etmeyen bir horoz. Şurada yine bir boykamız var. Boykayı göstereyim. Köy horozumuz. Allah! Arkadan girdiler yine birbirlerine. Şunu... Uf! Ayrıl. Ayrıl. Şşt. Ayrıl. Hadi. Tamam. Şimdi şu boykamız var burada. Köy horozumuz. Kaçıyor gördüğünüz gibi. Atakslar burada var arkadaşlar. Şimdi kümesin eski şeyini göstereyim size. Eski ağasını göstereyim. Bakın eski ağası burada Efe. Efe. Oğlum. Artık kaçıyor tabi. Dur. Dur dur. Efe'yi de iki yandan şey oldu. Dur. Şşt, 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 şşt. Ne oluyor? Oğlum bunlar da gelen geçene saldırıyor ya. Şimdi şunda brahmalar var arkadaşlar. Bak. Heh, burada brahmalarımız var. Göstereyim. Paçalar yavaş yavaş çıkmaya başladı. Allah'a şükür. Şu atakslar hala tüyleri yok. Onlara çözüm bulamadım. Çok kavga ediyorlar. Şurada da atakslar. Şimdi burası arkadaşlar Akbey'in alanı. Akbey buraya hiçbir horozu yaklaştırmıyor. Saldırıyor. Yan yan gidiyor. Şurada tavuğu var. Onu almaya gidiyordur belki. O gitmişken biraz tavuklarına bakalım. Köy tavuğu bunlar. Paçalı. Bakayım. Bir gösterelim. Şurada da bir paçalı köy tavuğumuz var. Şimdi herhalde tavuklar az geliyor. Şurada bir Plymouth paçalı kırması falan. Değişik bir kırma tavuğumuz var. Lan. Abi horoz 2 dakikada bir kavga ediyor ya. Şurada dur. Şimdi bu Akbey arkadaşlar. Tabii genç bir horoz. O yüzden dur. Kavga edecektir. Ve bunu ayırmamız lazım. 2-3 dakika sonra geri döneceğim ben. Şunu ayırdıktan sonra. Buraya gel. Buraya gel. Buraya gel.
Evet, şimdi biz aşağıya ayırdık. Burada Efe var. Efe oğlum ne yapıyorsun? Arkadaşlar Ligorin horozu beslemek gerçekten çok zorlu bir iş. Yani bir kümeste birden fazla Ligorin horozu varsa yaşına başına bakmıyorlar, saldırıyorlar birbirlerine. Eski damızlık horozumuz Efe artık 4 yaşında emekli oldu aslan parçası. Ama hala diğer horozlara gider yapıyor. Şu mahmuzlarını arkadaşlar kendi kırmış. Kendi zaten kırar o mahmuzları doğadan. Çok uzundu biliyorsunuz Efe'nin mahmuzları. Yani bir daha patatesle kırmaya falan hiç gerek yok. Bir göstereyim. Tabi bazı horozlar da kıramayabiliyor. Ve iki deli var peşimde dolanıyorlar. Aa, şey ne lan? Akbay orada bakın şey Boyka'nın tavuklarına gidiyor. Boyka'yı kovmuş şerefsiz. Bak bak keyfe bak. Artık hani devir bunun devri arkadaşlar. Bütün horozlara kafa tutuyor. Manyak. Yalnız kendi alanında olduğu zaman horozlara kafa tutuyor. Kendi alanından çıktığı zaman yani hiçbir horoza hiçbir şey demiyor. Sakin duruyor. Yani Ligorinlerin çoğu da böyledir zaten. Kendi alanında böyle kabadayıdır, iyi dövüşür. Başka alanlara gittiği zaman şey yapmaz pek fazla. Yani pasif kalır diyeyim. Ama burada kıranı getirsen dövüşür yani. Hiç onun için sıkıntı değildir. Yeter ki tavuklarına rezil olmasın. Gel. Yakalayamadık. Şurada minik kalan tavuğumuz var. Köy tavuğu. Nedenini bilemedim. Böyle minik kaldı. Şunlar kocaman oldu. Kızım nasılsın? Manyak ya manyak. Bir şey yapmayacağım, bakıyorum. Bir şey yapmayacağım lan. Bakıyorum sadece. Tavuğa bakıyorum, bir şey yapmayacağım. Bir göstereyim arkadaşlar. Ve şimdi size biraz da işte Boykamızı gösterelim. Boyka böyle biraz pıstı. Ligorinlerin arasında tek köy horozu olarak. O diğer ligorinlerden falan dayak yiyor. Tavuklarını da elinden aldılar. <laughs> Ama yani yine bu ataksları falan bununla kapatıyorum arkadaşlar. Ama çok fazla fırsat vermiyor Ligorin horozları buna. Efe olsun Akbay olsun saldırıyor. Şu iki deli bir anda ona saldırıyor. Öyle söyleyeyim size. Şöyle yine atakslar onun ama. Şöyle ekmek dökmüştüm yerlere. Yiyorlar. Boyka aslanım. Aslanım nasılsın?
Bir tane de köy horozumuz olsun dedik. Bunu besledik. <laughs> Ama güzel renkleri falan beğeniyorum. Sadece şu atakslarla dura dura yemişler atakslar bu hayvanı ya. Bunlara bir çare bulmak lazım. Hem kavga ediyorlar hem tüy yiyorlar. Gerçekten ne yapacağım bilmiyorum. Atakslarımızı da burada göstereyim. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.